I mess with so and so, but that was just a story.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir futbol serimize herkese hoş geldi.
Life is good, no more parties shook a guy might bore me.
Bugün Trendyol Süper Lig'de maç yapacağız ve çok çok uzatmadan videomuza başlayalım.
I come from that side of South where no fear was your uniform. Started dressing bright, back in days looked like a unicorn. But we was all onto something, this is what we rooted for.
Bakalım karşı rakibimiz kim olacak?
Yeah, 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 yeah.
Evet, Galatasaray Galatasaray maç yapıyor.
Long time living in the city, city. Long time living in the city, city. Long time living in the city.
Sağdaki benim, soldaki rakibimiz.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance.
Benim kadrom,
Please don't try this life on me.
rakibimizin kadrosu.
It's not recommended how I spend it.
Hemen maça geçiyoruz şimdiden.
These days I just shell it and regret it.
Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Tried to send a text, there was an error.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar.
Arkadaşlar yorumlara videonun nasıl olduğunu yazmayı unutmayın.
Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
İsmail Jakobs arkadaşlar. Arkadaşlar bu ara ben de Galatasaraylıyım. Zaten takımdan belli oluyor.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Evet, Diego Maradona.
Şimdi sıra maçın kendisinde.
Güzel bir pas geldi arkadaşlar.
Evet, şut şansı.
Çok yukarı vurdum. Çok yukarı vurdum.
Kaleciyi şaşırtmak istedi ama hedefini bulamadı.
Böyle bir şey başarabilmek için hatasız oynamak gerek.
Davinson Sanchez. Kanayan, Lucas Torreira.
Torreira, Kaan Ayhan,
Baskı yapıp direkt çıkacağım arkadaşlar ve bunun sayesinde golü hızlıca bulacağım.
Abdülkerim Bardakçı, Sanchez, Mertens.
Dries Mertens, Beckenbauer, Kylian Mbappe, çok güzel bir pas ve
Güzel bir pas geldi. Mükemmel o şut şansı.
gol, kalenin dibinden gol.
Gol! Galatasaray'ın golü.
Çok zorlanmak istemedim arkadaşlar.
Vurucu darbe geldi.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Zorlansaydım zaten dışarı gitme şansı da vardı. Ben çok zorlanmamayı seçtim. Ve ilk golü yakaladık arkadaşlar.
Galatasaray şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Takara,
Arkadan da spiker konuşuyor zaten.
Mbappe ve yardımcı hakem offside diyor.
Evet, offside. Kaleci Muslera başlayacak. Güzel oynadı. Şimdi Lionel Messi. Hata yakalamak istiyoruz arkadaşlar.
Güzel oynadı.
Şimdi mükemmel döndü.
Kaleye!
Ay!
Daha iyisini yapabilirdi.
Az farkla dışarı vurduk arkadaşlar.
O da bunun farkında.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Çok güzel çıktık burada. Nairo Tahara mükemmel bir kafa vurdu. Ama yandan dışarı gidiyor az farkla. Hem de baya baya az farkla yandan dışarı.
O bizden geçen bizden çıktı sanırım.
Taç.
Evet, bizden çıktı. Davinson Sanchez. Fernando Muslera arkadaşlar. Dries Mertens. İsmail Jakobs. Lionel Messi. Bir daha şansı yakaladık. Şimdi Kylian Mbappe.
Mbappe.
Mbappe bıraktı.
Samuel Lino şansını deneyecek.
Samuel Lino arkadaşlar. Bu gole bir like atın.
Sıra dışı bir gol.
Like atmadıysanız hemen aşağıdan like atıp abone ol tuşuna basın.
Değerli, çok değerli bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Çok güzel bir gol Samuel Lino.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım.
Takımımda ikinci golümü atıyor Samuel Lino.
Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Galatasaray farkı ikiye çıkardı.
Oo, çok güzel geldi Lionel Messi yandan dışarı.
İşleri şuta çeviriyor. Büyük farkla dışarıda.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım.
Fernando Muslera.
Hem de böyle bir pozisyonda.
Abdülkerim. Davinson Sanchez. Lucas Torreira.
Torreira ayağını uzatıyor.
Şimdi geldi arkadaşlar bir daha Nairo Takahara yükseltti Neymar'a doğru ama Lionel Messi'ye doğru olmadı.
Messi, Messi. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Çok yazık oldu. O kadar güzel hazırlanılmıştı ki.
Biraz hızlı pas geldi arkadaşlar.
Savunmayı resmen saf dışı bıraktılar. Tekrarı izlerken canlar sıkılacak.
Davinson Sanchez. Kaan Ayhan. Fernando Muslera. Güzel bir pas gelmeye çalıştı ama olmadı.
Elleriyle teslim etti. Offside'e yakalandı.
Offside kararı geldi hakemden. Bu da Davinson Sanchez sayesinde offside'ı yakaladılar. Fernando Muslera. Osimhen'e doğru araya girdik. Şimdi mükemmel bir pas arkadaşlar.
Takahara.
Bir daha geldi ortaya.
Kafa!
Vuruş. Direkt.
Bir kez daha.
Bir daha olmadı.
Ve top kontrolden çıkıyor.
Önce direkt, sonra kaleci. Yunus Akgün.
Osimhen.
Maradona.
Çok iyi zamanlama.
Güzel pas olmadı.
Mükemmel bir müdahale.
Diego Maradona. Lionel Messi. Arkadaşlar nasıl spikerlik yapıyorsam yorumlara spikerliğimin yazın.
Abdülkerim Bardakçı. Jakobs.
Costacurta. Kylian Mbappe döndü şimdi.
İşte şut.
Vuruş. Çok güzel bir gol.
Top ağlarda.
Acayip iyi bir gol.
Coştular resmen.
Abone olun.
Durmak bilmiyorlar.
Bu gol, bu gol size gelsin. Çok güzel bir gol. Ronaldo'dan.
Saniyeler sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
Tam uzatmayı verdiler.
Hızlı, kararlı, hatasız. İşte savunmayı kontratağa çevirmenin tarifi.
Ronaldo yere düştü topa vururken hatta.
Şahsen asla hayır demeyeceğim bir lezzet.
Bayağı güzel bir gol.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
kırk beş artı birde.
Barış Alper. Top dışarıda.
Ve top dışarıda.
Bizim. Tatacı bizim. Bir daha geldi. Ve ilk yarı bitiyor.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İlk yarı sonuna geldik.
Galatasaray üç.
Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Biz üç. Oyuncu değişikliği yapalım.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Volunteers for each block,
Şu dakikadan sonra
Ee,
please report to the staff room immediately.
bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
kimi yapsak, kimi yapsak?
Galatasaray maçı kontrol eden taraf üç sıfır.
Ee, ya da böyle dursun arkadaşlar. İlerleyen dakikalarında değişiklik yapalım. Ve maça başladık yeniden.
Yeniden birlikteyiz.
Beckenbauer. Çok güzel bir pas Lionel Messi. Yine bir çok büyük bir atak.
Messi ilerlemenin yolunu buldu. İki rakip karşı karşıya.
Evet arkadaşlar. Karşında Barış Alper Yılmaz.
Müthiş bir mücadele. Vuruyor.
Costacurta.
Mükemmel bir kurtarış.
Muslera.
Top füze gibi geldi, füze.
Güzel bir vuruş ama Muslera. Top füze gibi geldi gerçekten. Burada parmaklarıyla kurtardım Fernando Muslera.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Bakalım buradan gol olur mu? Fernando Muslera.
Ani bir kontratak şansı.
İleri oynadı. Yunus Akgün'e doğru Beckenbauer indirdi. Costacurta.
Mbappe.
Oyna tutuyor Mbappe. Dönüş.
Messi.
Top dışarıda. Rakibimiz kullandı hemen. Davinson Sanchez. Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan. Skor üç sıfır.
Yunus Akgün. Geldi şimdi Samuel Lino.
Henüz bir değişim sinyali de görmedik.
Lionel Messi. Döndü şimdi. Diego Maradona.
Maradona iyi yolladı.
Çok güzel bir gol.
İnanması güç bir gol. Üst düzey bir bitiriş.
Arkadaşlar. Bu video çok güzel gidiyor.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok.
Çok güzel gollerle ilerliyor.
Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Diego Maradona. Orta sahaya yakındı.
Çok güzel vurmadı mı?
Hakem, hakem de baktı.
Gerçekten çok güzel vurdu.
Şahane bir vuruş.
Muslera yerlere yıkıldı arkadaşlar.
Kalecinin daha erken görme şansının olmaması gole davetiye çıkardı.
Buradan bayağı bir gol. Seken topu durdurarak sekerken vurdu, mükemmel bir gol oldu gerçekten. Dakika elli sekiz.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Jakobs, Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz.
The attendance for this match was seventy-one
Costacurta oyuna tuttu.
İlginç bir top geldi.
Bir daha atak geliyor.
thousand six hundred forty-nine.
Nairo Tahara döndü şimdi.
Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Gol şansı.
Kevin De Bruyne.
Ne oluyorlar?
Olağanüstü bir gol.
Neler oluyorlar?
İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
Orta sahalar çıkıyor. Orta sahalar sahnede.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
İki orta sahada gol attı.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Abone olmadıysanız abone olmayın olun. Çünkü bu gol Maradona ile Maradona'nın Maradona ile Kevin De Bruyne'nin attığı
The goal scorer for Galatasaray after
İşler neredeyse fazla kolay bir hal
gollerle mükemmel.
number seventeen.
aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Maçımız beş sıfır. Öndeyiz. Önde kalacağız da.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Kevin De Bruyne çok yukarıdan.
Ve şut geliyor. Sağlam vurdu gerçekten.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde.
<clears throat>
Çok da haksız değildi.
Abdülkerim.
Kaan Ayhan.
Yunus Akgün geldi şimdi Samuel dışarıda.
Taç kullanılacak.
Rakibimiz tadıcısını kullanacak. Kaan Ayhan kullandı Davinson'a. Davinson Sanchez döndü Fernando'ya. Fernando Muslera.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper. Barış Alper verdi Costacurta aldı topu. Costacurta sürüyor.
Pas isabetsiz.
Costacurta verdi Messi'ye. Messi olmadı. Bir daha Nairo Tahara. Döndü şimdi. Pas olmadı. Geldi aldı Kevin De Bruyne Maradona kaleci.
Maradona ve şut geliyor. Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Kaleci Muslera.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Orta sahalar mükemmel şutlar çekiyor. Güzel gelecek.
Kullanacakları ikinci korner bu.
İçeri doğru oynayacağım.
Galatasaray için kontratak fırsatı.
Yandan dışarı. Dakika yetmiş altı. Abdülkerim.
Aman kötü yakalandılar.
Kylian Mbappe'nin baskısı var.
Geri yolladı.
Diego Maradona dışarı.
Şut deneyecek. Çok iyi vurdu.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Arkadaşlar. Çok farklı öndeyiz. Maçı önde bitireceğiz. Zaten döndürmeleri imkansız.
Substitution for Galatasaray, number eleven. Coming on the field is number seven.
Galatasaray hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir.
Evet, bir karşı rakibimize bir değişiklik var.
Bu dakikadan sonra bir mucize bekliyor olmalı.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper, Dries Mertens, Rüdiger.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Lionel Messi.
Güzel oynadı.
Messi. Nairo Tahara'ya doğru Davinson araya girdi.
Şahane bir müdahale.
İsmail Jakobs.
Vites yükseltiyor.
Costa Curta arkadaşlar.
Başarabilir mi? Of!
Güzel bir şut denemesi olurken
Ayağı da çok iyi oturdu.
Costa Curta sert ama kontrolsüz vurdu.
çok güzel vurdu Costa Curta arkadaşlar.
Rakibi korkutmayan bir deneme.
Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı doğru gitti.
Costa Curta.
Substitution for Galatasaray, number ten, Dries Mertens.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Number four, coming on the field, number twenty-two, Hakim Ziyech.
Arkadaşlar karşı takımda bir değişiklik daha.
Number
Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan.
twenty-four.
Hakim Ziyech'e doğru.
Ziyech. Ağır baskı meyvelerini verdi.
Ziyech. Diego Maradona aldı şimdi. Ayak dışı mükemmel bir pas.
Costa Curta.
Costa Curta verdi şimdi Lionel Messi'ye bir daha.
Messi. Costa Curta.
Bir daha Costa Curta. Döndürdü Messi'ye.
Fırsat yaratmayı başardı.
Messi içeri baktı. Olmadı, Diego Maradona'ya takıldı top. Bir daha Costa Curta. Costa Curta arkaya doğru açıyor.
Six added minutes has been
Olmadı.
Güzel
indicated.
Mbappe.
müdahale.
Hakim Ziyech.
Zamanlaması çok iyi.
Gabriel Sara. Antonio Rüdiger. Baktı şimdi kaleye.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Antonio Rüdiger. Aslartla dışarı.
Çok iyi vurdu.
doksan artı üç arkadaşlar oynanıyor. Kaan Ayhan.
Şalay.
Roland Sallai. Hakim Ziyech.
Ziyech.
Burada kaleye oynamaya çalıştım arkadaşlarım, olmadı.
Şalay.
Samuel yine baskısı yapıyor. Ve maç bitiyor.
Buraya kadar maç bitti.
Videoda bitiriyoruz arkadaşlar.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Bir daha bir dahaki videoda
Bomba gibi bir performanstı. Takahara maçın adamı ödülünü alıyor.
abone olup like atmayı unutmayın.
Hak etmediğini söylemek zor olur.
Yeni bir videoda görüşürüz.
İzlediklerin hakkında aklındaki
And we come to you.